Altı yaşındaydım. Okuldan eve geldiğimde yemekte hep aynı şey olurdu. Ekmek ve süt. Ve bir gün annemi süte su karıştırırken gördüm. Ben Romelu Lukaku. Banyo yapmak istediğimde annem ocakta suyu ısıtırdı. Ben de bir fincana suyu yüzüme çarpardım. Bir akşam elektrikler gitti ve haftalarca gelmedi. Babam eski futbolcuydu ama kariyerinin sonuna gelmişti ve parası bitmişti. Hatta bir ara Gençler Birliği'nde oynadı. Bu fotoğrafta ben babamın kucağındayım. Kardeşim Jordan da annenin kucağında. O da geçen sene Adanaspor'da oynadı. Güneşe ateş ederken sakatlandı. on bir yaşında Lierse genç takımında oynuyordum ve rakip takımın velilerinden biri sahaya çıkmamı engellemeye çalıştı. Bu çocuk nereli, kaç yaşında, kimliği nerede? Babamın arabası olmadığından deplasman maçlarına benimle gelemiyordu. Orada yalnızdım. Kendimi savunmak zorunda kaldım. Hepsine tek tek kimliğimi gösterdim. on bir yaşındayım. Belçikalıyım ve Anderlecht'te doğdum. Tek bir hayalim vardı. Belçika tarihinin en iyisi olmak. on iki yaşındayken otuz dört maçta yetmiş altı gol attım. Hem de babamın ayakkabılarıyla. Bedenim bayağı büyüktü ve yeni ayakkabı alacak paramız yoktu. Anderlecht U on dokuzdayken sürekli yedektim. Hocayla iddiaya girdim. Beni oraya atırsan Aralık ayına kadar yirmi beş tane atarım dedim. Atamazsan hep yedek kalırsın dedi. Kabul ettim ve başka şartlar da ekledim. Atarsam hem takım otobüsünü temizleyeceksin hem de takıma her gün krep yapacaksın. Kabul etti. Aralık gelmeden yirmi beş gol attım. Noel'den önce hepimiz krep yiyorduk ve ben takımın vazgeçilmezi olmuştum. Muhtemelen girdiği en kötü iddiaydı. Aç bir çocukla asla şaka olmaz. on altı yaşında profesyonel oldum. Sonrasını zaten az çok biliyorsunuz. Chelsea, Manchester United, Inter, Roma, Napoli ve şampiyonluklar. Her şeyi değiştirmeye gücüm yetti ama bir şey hariç. İşler yolunda giderken bana Belçikalı dediler, yolunda değilken Kongo aslında Belçikalı.